Saygıdeğer vatandaşlarım, Covid on dokuz salgını ile ilgili olarak basın açıklamama geçmeden önce izninizle şunları söylemek isterim. Kız kardeşimin vefatı nedeniyle arayan, mesaj gönderen herkese şükranlarımı sunuyorum. Taziyelerinin benim için ve ailem için son derece değerli olduğunu bilmelerini isterim. Değerli basın mensupları, saygıdeğer vatandaşlarım, kabul etmeliyiz ki çok önemli bir süreçten geçiyoruz. Ülkemiz tüm dünya gibi Covid on dokuz salgınına karşı amansız bir mücadele veriyor. Bu mücadelede yaşamını kaybeden vatandaşlarımıza Allah'tan rahmet, acılı ailelerine sabır diliyorum. Tedavileri süren vatandaşlarımıza da acil şifa dileklerimi iletiyorum. Değerli basın mensupları, sağlık çalışanlarımız, doktorlarımız, hemşirelerimiz, ebelerimiz, hasta bakıcılarımız, ambulans şoförlerimiz, hastanede çalışan temizlik görevlilerimiz bu mücadelenin öncüleri. Onlara da huzurlarınızda teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bu vesileyle salgının ilk gününden bu yana toplumun haber alma hakkını kullanması adına fedakarca görev üstlenen siz değerli basın mensuplarına da ayrıca teşekkür etmeyi bir görev biliyorum. Sevgili vatandaşlarım, bu salgın bizlere tüm ön yargılarımızdan arınmamız gerektiğini göstermiştir. Bu salgın bize farklılıklarımızı bir kenara bırakarak birlikte hareket etmemiz gerektiğini göstermiştir. Bu salgın bize yaşam tarzımız ne olursa olsun hep birlikte dayanışmamız gerektiğini göstermiştir. Bu salgın bize ancak herkesin kurallara uyması halinde sağlıklı kalınabileceğini göstermiştir. Bu salgın bize bilimsel aklın yol göstericiliğinde tüm sorunların çözülebileceğini de göstermiştir. Bu salgın bize bizim tek başına sağlıklı olmamızın bir anlamı olmadığını, karşımızdakinin de sağlıklı olmasının gerektiğini göstermiştir. Dolayısıyla bu salgın bize hiç tanımadığımız bir kişinin de sağlığından sorumlu olduğumuzu göstermiştir. Dediğim gibi tüm bunların özeti şudur.
Dayanışma güzeldir ve güçlendirir. Yardımlaşma güzeldir ve güçlendirir. Dayanışma içinde olacağız, yardımlaşacağız ve bu salgını hep birlikte yeneceğiz. Bugün siyasi polemik yapmaksızın, siyasi polemiklere yol açmaksızın bazı önerilerimi sizlerle paylaşacağım. Yürütme organının, yani siyasi iktidarın yapması gerektiğini düşündüğüm önerilerimi sizlerin huzurunda kamuoyuna açıklayacağım. on üç maddeden oluşuyor önerilerimiz değerli arkadaşlarım. Madde bir. beş Şubat iki bin dokuz tarihinden bu yana toplanmayan ve bir anayasal kurum olan Ekonomik ve Sosyal Konsey ivedilikle toplanmalı. Bu süreçte konsey çalışmalarını belli aralıklarla sürdürmeli. Konsey toplantısına ilgili tüm taraflar davet edilmeli. Türk Tabipler Birliği, Türk Eczacılar Birliği, Türkiye Ziraat Odaları Birliği, DİSK gibi. Hiç kimse, hiçbir kurum dışlanmamalı. Madde iki. Sağlık kuruluşlarının ve sağlık personelinin tıbbi ve konaklama ihtiyaçları öncelik ve ivedilikle giderilmeli. Madde üç. Kamu sağlık kuruluşlarındaki eleman açığı hızla giderilmeli. Ayrıca kanun hükmünde kararname ile görevlerine son verilen ve haklarında kesin hüküm bulunmayan sağlık elemanları yeniden görevlerine iade edilmeli. Madde dört. Hem salgınla mücadele hem de milli güvenlik açısından hayati öneme sahip askeri hastaneler süratle yeniden açılmalı. Madde beş. Salgınla mücadelede merkezi yönetimle belediyelerin eşgüdüm içinde çalışmalarına azami dikkat edilmeli. İktidar partisinden olmayan belediyelerin sorunu aşmak için gösterdikleri çabalar engellenmemeli. Bu bağlamda A. Hazine ve Maliye Bakanlığı ile İller Bankası'nca belediyelere yapılan ödemelerin bir yıl süreyle hiçbir kesinti yapılma, yapılmaksızın ödemeleri sağlanmalı. Belediyelerin borçlanma limitleri artırılmalı. B. Belediyelere ve dağıtım şirketlerine ödenemeyen elektrik, su, doğalgaz faturaları nedeniyle borçlu konutların elektriği, suyu ve veya doğalgazı kesilmemeli ve faiz işletilmemeli.
Madde altı. Cumhurbaşkanlığı veya bakanlık kararlarıyla geçici olarak kapatılan iş yerlerinde A. Esnafın kira harcamaları A V M'ler hariç Maliye ve Hazine Bakanlığı'nca karşılanmalı. B. Bu iş yerlerinde çalışan işçilerin ücretleri kısa çalışma ödeneğinden yararlananlar hariç asgari ücret üzerinden ve iş yeri kapalı kaldığı sürece işsizlik sigortası fonundan karşılanmalı. C. Bu iş yerlerinde çalışan işçilerin kredi kartı ya da tüketici kredisi borçları bankalar tarafından üç ay süreyle faizsiz ertelenmeli. Madde yedi. Çiftçilerin borçları yeniden yapılandırılarak bir yıl süreyle faizsiz ertelenmeli. Madde sekiz. Milli Eğitim Bakanlığı'nca okulların zorunlu tatil olarak tatil edilmesi nedeniyle sayıları yüz bini bulan ücretli öğretmenler ile halk eğitimde görev yapan ve sayıları doksan bini bulan kursiyer öğretmenler ücret alamaz duruma düşmüşlerdir. Bu öğretmenlerin mağduriyetlerinin giderilmesi için ivedilikle bir yasal düzenleme yapılmalı. Madde dokuz. Küçük ve orta boy işletmelerin bankalardan kredi kullanabilmeleri için Türkiye Büyük Millet Meclisi'nden süratle bir sicil affı yasası çıkarılmalı. Madde on. Salgından en fazla etkilenecek turizm, eğlence, konaklama ve ulaşım gibi sektörlerin banka kredileri yeniden yapılandırılmalı, turizm tanıtma fonu ve konaklama vergisi getiren yasa yürürlükten kaldırılmalı. Madde on bir. Bu süreçte yoksullar, işsizler sağlıklarıyla uğraşırken bunların ödeyemedikleri faturaları düşünmemeleri için süratle bir aile yardımları sigortası yasası çıkarılmalı. Her yoksul aileye asgari iki bin liralık gelir güvencesi sağlanmalı. Madde on iki. Bu süreçte kendi sağlıklarını tehlikeye atarak günün yirmi dört saati çalışan sağlık personeline kriz süresince her ay iki maaş tutarında ödeme yapılmalı. Ayrıca sağlık personelinin uzun süredir beklediği sağlıkta şiddeti önleme yasası da ivedilikle çıkarılmalı. Madde on üç. Kamu ve özel işbirliğiyle yaptırılan yol, tünel, köprü, şehir hastaneleri ve havaalanlarının müteahhitlerine bütçeden yapılan hazine garantili ödemeler bir yıl süreyle ertelenmeli ve garantiler Türk lirasına çevrilmeli. Evet değerli arkadaşlarım, on üç maddeden oluşan bir öneri paketi.
Özü şudur: Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesidir. Özünü oluşturan budur. Yoksullara, işsizlere, işini kaybedenlere sosyal devletin babalık yapması ve sahip çıkmasıdır. Dolayısıyla Cumhuriyet bilhassa kimsesizlerin kimsesi olacaksa süreci böyle başlatmamız gerekiyor. on üç öneriyi milletimizin ve yürütme organının takdirine sunuyoruz. Değerli basın mensupları, bir çağrıyı da işverenlere yapmak isterim. TOBB, TÜSİAD, MÜSİAD ve tek TESK yöneticilerine ve üyelerine sesleniyorum. Bu süreçte faaliyetlerine ara veren hiçbir işletme çalışanlarının iş akdine son vermemelidir. Değerli basın mensupları, sözlerime burada son verirken bir kez daha ifade etmek istiyorum ki aklın ve bilimin ışığında hep birlikte başaracağız. Bundan hiç kimsenin endişesi olmasın. Hepinizi saygıyla selamlıyorum değerli basın mensupları.
Arkadaşlar, kayıt cihazları burada.